Tükenmişlik sendromundan kurtulmak için meditasyon. Manisa Kaf Dağı'nın etekleri gözünüzün önüne gelsin. Dağın şehirle birleştiği yerde bir saray kapısı hayal edin. Kapıda tükenmişlik sendromundan kurtulmak isteyenler buradan geçsin yazıyor. Kapının önünde uzun bir kuyruk var. Herkesin elinde çiçek var. Ellerinde kaktüsler var. Gelincikler, papatyalar var. Sıradan kır çiçekleri. Kapıdan içeri alınmıyorlar. Ve kapıda duran bir zümrüt anka şöyle diyor. İçeri ancak elinizde beyaz bir zambakla kabul edilirsiniz. İçeriye ancak beyaz bir zambakla kabul edilirsiniz. Herkes elindeki kaktüsleri, gelincikleri bırakıyor. Hayal edin. Hemen Manisa'da Karaköy'de gidip çiçekçiden zambak alıyorlar. Beyaz zambak. Saray kapısından içeri giriyor elinde beyaz zambak olanlar. Sarayın içinde döne döne sarayın gök kubbesine çıkan bir merdiven var. Ellerindeki beyaz zambakla bu merdiveni tırmananlar adım adım merdiveni çıkarken on iki defa şöyle diyorlar. Ben çok iyiyim, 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 ben çok iyiyim. Ve sonrasında ellerindeki zambak pembeye dönüşmüş.
Pembeye dönüşmüş halde yollarına devam ediyorlar. O da ne? Zambak turuncuya dönüşüyor ve bu merdivende yükselenler on iki defa şahaneyim, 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 şahaneyim diyorlar. Ve zambak lilaya dönüştü. Bu merdiven basamaklarını çıkanlar harikayım, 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 harikayım diyorlar. Ve bu basamaklar da bitince merdivenin diğer basamaklarını tırmananlar ellerindeki çiçeğe bakıyorlar. Lacivert. Renk değişmiş. Muhteşemim, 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 ihtişam dolu hisseden muhteşemim, ihtişam dolu hisseden muhteşemim, ihtişam dolu hisseden muhteşemim, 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 muhteşemim diyorlar. Ellerindeki lacivert çiçek mor bir zambağa dönüşüyor. Onlar da sarayın gök kubbesine ulaşan merdivenine çıkarken mucizeyim, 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 mucizeyim diyorlar. Ve bin beş yüz on yedi metre yüksekliğince merdiveni tırmanan her bir insanın başına Zümrüt altın bir tacı koyuyor. Mor mücevheratla süslü. Ve gök kubbeye varmak için şimdi diğer basamaktakiler mucize ötesiyim, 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 mucize ötesiyim diyorlar.
Ve artık sarayın kubbesine varıldı. Kubbe yok. Kubbe açık. Gökyüzünün mavisi ve bulutlar kubbe olmuş bu saraya. Buraya gelenler de sarayın içinden kubbeden Kaf Dağı'nın tepesine çıkacaklarken son basamaklarda on iki defa nur hayat ötesiyim diyorlar. Nur hayat ötesiyim, nuru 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 hayat ötesiyim diyorlar. Ve sarayın kubbesinden Kaf Dağı'nın tepesine vardılar. Kaf Dağı'nın tepesinde bir zümrüt anka ağaç var. Ellerindeki mor zamba toprağa ekiyorlar. O kızıl Manisa lalesine dönüşüyor. Manisa lalesi bir zümrüt anka oluyor. Herkes zümrüt ankasının sırtına biniyor. Bütün zümrüt ankalar zümrüt ankaya benzeyen çam ağacının dallarına konuyor. Ve siz o çam ağacının kalbine oturuyorsunuz. Çam ağacı ayaklarını topraktan çıkarıyor, kökler topraktan çıkıyor, gövde zümrüt anka gövdesine, kökler zümrüt anka pençesine, dallar zümrüt anka kanatlarına dönüyor. Yapraklar zümrüt anka tüyü ve bütün zümrüt ankalar zümrüt anka'nın üstündeler. Tek bir zümrüt anka. Manisa'dan yükseliyor, Türkiye kadar büyüyor. Dünya kadar büyüyor. Ve siz dünyayı kucaklıyorsunuz. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri Tükenmişlik Sendromu hı hı tarih oldu meditasyonunu size sundu. Hepinize selamlar, saygılar. Yıldız ötemiz sonsuz değerli dostlar.